Diğer taraftan Vehhabiler. Yine kanlı bir mezhep. Suudluların İngilizlerle anlaşıp Sünnileri kestiği bir mezhep, Vehhabilik. Abdülvehhab denilen bir yarım alimi kandırıyorlar ve insanları keserek iktidara geliyorlar. Şu andaki Suud'un atası kim? Arabistan'daki Suud'un Abdülvehhab'dır. Kanlı alim, kanlı adam. Babasının ve abisinin bu sapıktır, dal ve mudildir. Bunun peşinde gidenler ateşe koşuyor. O iki alimin kendi kanları hakkında söylediği böyle bir fetva da vardır. Buna rağmen bu sapık mezhebin takipçileri çoktur. Neden? İslam'ın on emrini üçe indirmişlerdir. Efendimiz Aleyhisselam'ın yüz bin hadisini otuz bine indirmişlerdir. Yani kolaylaştırma adı altında dini tahrif etmişlerdir. Bir taraftan Şiiler çekiyor, bir taraftan Vehhabiler çekiyor. Diğer taraftan bitmedi. Bir de içimizdeki Fransızlar var. Diyalogçular. Onlar bizi Vehhabi yapmaya çalışıyor. Öteki taraf bizi Şii yapmaya çalışıyor. Diyalogçular da bizi Hristiyan yapmaya çalışıyor. Bunlar da Müslüman Hristiyanlar. Fenerli Cimbomlular. Hem Fenerli hem Cimbomlu bunlar. Hem Müslüman hem Hristiyan olmaz kardeşim. Ya Müslüman olacaksın ya Hristiyan olacaksın. İslam batılı reddeder. İslam'a girdikten sonra diğer dinleri reddetmek zorundasın. Kabul edemezsin, o ritüelleri yapamazsın. Ben hem cumaya gideyim hem pazar kiliseye gideyim diyemezsin. İki dinli olmaz. Olmaz. İki cinsiyetli olmayacağı gibi. Ya erkeksin ya dişisin. Hocam çocuk doğuyor ama onda iki tenasül uzvu ortaya çıkıyor. İki cinsiyet. Bunun hükmü nedir? İslam'da her şeyin hükmü verilmiştir. İki cinsiyetli, yani hem erkeklik uzvu hem dişilik uzvu olan bir çocuğun idrarını nereden yaptığına bakılır. Fıkıhtaki hükmü budur. İlk idrarı nereden yapıp yapmışsa aile o çocuğu ona göre yetiştirir, o çocuğa ona göre elbiseler alır. Din de böyle bir şeydir. Museviliği kabul eden Hristiyanlığı ve İslam'ı reddetmiş demektir. İslam'ı kabul eden diğer bütün bozulmuş şeriatları reddetmiş demektir. İşte bu üç grup bizi üç tarafa çekmeye çalışıyorlar. Allah bizi muhafaza etsin. Ayaklarımızı kayırmasın. Ne hikmetse bu üç grup söz konusu İslam'ı yıkmak olduğu zaman, söz konusu ehl-i sünneti bitirmek olduğu zaman birleşiyorlar ve ittifak kuruyorlar. İttifakları öyle bir geniş kitleye ulaşıyor ki kafatasçı partilerle, solcu partilerle, komünist partilerle beraber olabiliyorlar. Tek bir dertleri oluyor: ehl-i sünnetin yıkılması. Osmanlı'yı ced olarak kabul etmiş, ata olarak kabul etmiş ehl-i sünnet Müslümanların devreden çıkması, Türkiye'nin ikinci bir Mısır'a dönmesi. Tek dertleri bu. Ülkenin yıkılması, insanların birbirine kurşun sıkması. Allah bu fitneyi üzerimizden bertaraf etsin. Bize dayanma gücü versin. bin dört yüz senedir bu savaşı hep ehl-i sünnet olarak biz kazandık elhamdülillah. İnşallah bu sefer de biz kazanacağız. Çünkü biz doğru yoldayız. Allah doğruların yanındadır.
Efendiler, benim bu akşam daha çok girmek istediğim mesele bu üç sapık fırkadan, bu bizi bozmaya çalışan üç fırkadan şu anda gördüğüm en çok fitne çıkartanı. Bu akşam onların üstünden biraz gideceğim inşallah. Kimdir bunlar? Oy vermek şirktir diyen Vehhabiler. Oy vermek şirktir. Şu anda bütün Vehhabiler cuma namazlarından sonra adamlarını namaz camilerin önüne yayıyorlar. Camilerin önünde kitapçıklar, küçük küçük ka- kağıtlar ve C D'ler dağıtıyorlar. Gerçek İslam. Türkiye'deki insanlar bozuk İslam yaşıyor çünkü. Bunlar gerçek Müslüman. Arabistan'dan gelmişler buraya. Gerçek İslam'ı bize öğretecekler. iki yüz sene önce çıkmış İngiliz'in İslam'ı, İngiliz'in Müslümanı Vehhabiler bin dört yüz yıllık ehli sünnete İslam'ı öğretmeye gelmişler. Ellerinde birer C D, birer kağıt. Türk devleti bir müşrik devletidir. Bu devlete oy verenler müşriktirler. Her kim oy vermeye gidiyorsa, elini o oy pusulasına atıyorsa, imzasını atıyorsa o müşriktir diyorlar. Bu büyük bir yalandır. Büyük bir fitnedir. İslam'da olmayan bir şeyi İslam'da varmış gibi göstermek bid'attır. En büyük bid'at budur. Müslüman olan bir insana müşrik demekse ben müşrik olmak istiyorum demektir. Dediğin adam müşrik değilse sen müşrik olursun. Bunda yüzde ellilik durum vardır. Bu iş yüzde elliye bakar. Bu fitneyi nereden çıkartıyorlar? İlimleri eksik olduğu için, nakıs olduğu için, hoca olmadan, talebeliği bitirmeden hoca oldukları için ayet-i kerimeleri salt olarak okuyorlar. Bir ayet görüyorlar ve direkt hüküm veriyorlar. Sen bu ayet-i kerimeye göre müşrik oluyorsun. Allah Allah. Bu hükmü verdikten sonra on tane ayet-i kerimeyi reddetmiş oluyorlar. Nasıl böyle sapıkça hükümler verebiliyorlar? Çünkü mezhepleri yok. Mezhepsiz adam kuduz köpek gibidir. Hangi ayeti, hangi peygamberi, hangi sünneti ısıracağı belli olmaz. Keyfine göredir o. Bir gün Muhammed Aleyhisselam'ı ısırır, bir gün Musa'yı ısırır, bir gün o sünnetini ısırır, bir gün İmam-ı Azam'ı ısırır, bir gün Ebu Bekir'e Ömer'e sallar, bir gün öbür ayeti siler. Mezhepsiz bu adam. İmamı yok. Sınırları yok bu adam. Keyfine göre ayetlere hüküm veriyor. Vehhabilik demek mezhepsizlik demektir. Bu mezhepsizliğin neticesinde böyle bir fetva vermişlerdir. Dünya genelinde nerede oy veriyorsa insanlar bunlara müşrik yaftası yapıştırıyorlar. Oy vermeyin ha diyorlar. Sakın, sakın oy vermeyin. Görüşlerini bir ayet-i kerimeye dayandırıyorlar. Ayet-i kerime şudur. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir.
Bu ayeti kerimeyi delil alıyorlar. Bu ayeti kerime ne demek istiyor? Her kim Allah'ın indirdiği kitaba göre hareket etmezse, bu kitabın bütün hükümlerine iman etmezse ve bu hükümlerin tamamını yaymak için çalışmazsa, bunlar kafirlerin ta kendileridir. Şimdi bunlar bu ayeti kerimeyi alıyor ve kafasına göre bir mana veriyor. He, şu anda Türkiye Cumhuriyeti şeriatla yönetilen bir devlet olmadığı için, laiklik ya da demokrasi denilen bir sistemle yönetildiği için bunlar müşriktir diye hüküm veriyor. Bu müşriklere kim oy verirse onlar da müşriktir diye genelleme yapıyor. Ve ülkenin yüzde doksan sekizine müşrik damgası basıyor. Bu büyük bir yalandır, büyük bir palavradır. Bu sapıklığa neden düşüyorlar? Çünkü ayeti kerimeleri, ayetleri tefsirlerle beraber okumuyorlar. Alimlerle beraber okumuyorlar. Her işin bir ehli vardır, bir ustası vardır. Annenin bir ilaca ihtiyacı olduğu zaman ilaç yapmazsın, eczaneye gidersin. Çünkü ilacı yapmanın, ilacı oluşturmanın, ilacı oraya getirmenin ustası eczacıdır. Yok, ben eczacıya gitmem, ben kendi işime bak kendim bakarım. Çiçeklere, bahçelere giderim. Oradan gerekli olan çiçekleri toplarım, öğütürüm, pişiririm, annemin hapını kendim yaparım diyemezsin. Bu senin işin değil, bu eczacının işi. Bu olay nasıl bir sapkınlıksa, eczacı olmadan eczacı gibi davranmak ve ilaç yapmaya kalkışmak nasıl bir sapkınlıksa, ayeti kerimelerin tefsirlerini bilmeden, bir müfessir olmadan ayetlere hüküm vermek de böyle bir sapkınlıktır. Ayetlere kafana göre hüküm verirsen Vehhabi gibi olursun, Şii gibi olursun. Ayşe anamıza kötü kadın dersin. İftira edersin.